Hepinize merhabalar. Uzun süredir beklediğiniz Berber Geyiği serisi bugün Çakal'la beraber.
Merhaba.
Hazır mısın kardeşim?
Hazırım abi.
Berber Geyiği'nde bildiğiniz üzere fenomenlerle hem güzel bir saç kesimi yapıyoruz hem de onların hayatlarına dokunuyoruz ve güzel şeyler konuşuyoruz. Bu serimiz böyle.
Aynen. Tamam.
Senin bilinmeyen her şeyini bu videoda anlatacaksın kardeşim.
O kadar.
<laughs>
Şu an diş, dişçiden geldim.
Ona göre. <laughs> Olsun.
Gülünce şöyle oldu ya. Sonra kusura bakmazsınız.
Bana para ver, bana para ver. Geçmiş olsun. Bir Afrika seyahatinden geldi.
Aynen.
Bu bir Afrika tıraşı arkadaşlar.
Abi sen ne diyorsun ya?
Gerçekten hayatımın en kötü tıraşı olabilir abi.
Ne dön abi ne dön, dönsem tanıyacaksın beni.
Abi bu nasıl bir tıraş ya? Bu nasıl bir berber? Bir de kırk yıllık berberim diye kandırmış herifi.
Ya yemin ederim.
Kaç yaşındaydı abicim bu adam ya?
Abi elli üç elli beş falan.
Abicim adam E Y T'den emekli olmuş. Sen adama tıraş oluyorsun.
<laughs>
Gözünü seveyim. Böyle bir ense var mı? Testere ense yapmışlar sana ya.
Abi evet ya, çok kötüyüm. Yemin ederim çok kötüyüm şu an. İğrenç hissediyorum kendimi.
Bizi bitirdin be.
Ya bunu düzeltmek için bu arada yapacak bir şey yok. Bence biraz taper fade tarzı bir şey yapacağız.
Ben de öyle düşünüyorum.
En azından yanlarına girmesem de şu enseyi biraz açmak zorundayım. Yani şu benim ense gibi birazcık açık.
Bence de. Bom bombayı verelim.
Senin şu oksipital kemiğin biliyorsun belirgin ve kafanın bura basık. En azından estetik göstermek için şuradaki o kısalıktan yararlanacağız mecburen.
Hı.
Sonra yine uzatırız. Bildiğiniz üzere çok fazla istiyorsunuz Çakal'ın saçını. Gerçekten bu arada trend oldu. Senin şu akışkan old money bir saçın var ya.
Aynen abi.
İnanılmaz. Buraya gelen herkes o saçtan istiyor. Şimdi yeni bir saç stiliyle yine beraberiz.
Hadi bakalım.
Hadi videoya başlayalım. Erman niye burada yıkadınız oğlum saçları?
Böyle daha iyi abi.
Nostalji mi olsun istedin?
Aynen. Bir de parmakları yüzüme doğru de değdirse tam olacak.
Ha, ha, aynen bak bu klasik berber muhabbeti.
Olay mı? Olay mı? Böyle. Tamam mı?
Tamam mı? Aynen böyle kardeşim. Tam bir şey sorar sonra suyu ağzına sokar, tamam mı?
Aynen.
Bu klasik berber muhabbeti işte. Nostalji yaşıyoruz. Arkadaşlar bizim burada bu arada şöyle dışarıda hemen şurada göstereyim. Bakın bir yıkama setimiz var.
Kanka mahvettin yüzümü.
Biz de deriniz öyle şey yapma yani.
Tamam oğlum kendine gel, çocuğu bırak.
Yok bir şey yok yok yok, yok hayır hayır.
Yıkama setimiz var, orada yıkıyoruz normalde. Çakal burada yıkanmak istemiş. Kardeşim sen nerede istiyorsun orada yıkarız. Problem yok. Normalde geleneksel, evet.
Geleneksel devam ediyoruz.
Biz biliyorsun geleneksellikle teknolojiyi bir arada yaşıyoruz. Kadir Alkan Salonları olarak hem tekno kuaförüz ama dededen de berberiz.
Aynen abi.
Evet, yapacak bir şey yok. Bu ense çok kısa olduğu için şu anda gördüğünüz gibi memur ensesi. Bu enseyi <laughs> Bu enseyi biraz genç işine döndürmemiz lazım. Şimdi abicim hemen gerekeni yapıyoruz. Buraya hafif bir taper'la güzel bir natürel enseyle kademeli yukarı doğru çıkacağız. Ama mümkün olduğu kadar şu yanları kısaltmayacağım arkadaşlar. Çünkü biz onun saçlarını yeniden uzatmak isteyeceğiz.
Evet kesinlikle abi.
Sonuçta mehter takım gibi iki ileri bir geri olmaması için elimizdeki malzemeyi mümkün olduğu kadar kesmememiz lazım.
Aynen.
Ama şu enseyi birazcık kısaltacağım yani.
Bu arada bir sene olmuştur makine girmeyeli saçıma.
Değil mi?
Aynen.
Hep sonuçta saç kesimini usturayla ya da Makasla yapıyoruz seni.
Aynen.
Ve de çok da güzel oluyor bana sorarsan.
Bayağı iyi oluyor abi.
Çünkü artık arkadaşlar yani şu makine tıraşından bir vazgeçin. Makine tıraşı artık demode.
Memory.
Makas ve ustura, ara makası fark etmez. Neyle keserseniz kesin. Burada artık işçilikli saçlar biraz daha moda. Benim tavsiyem her zaman bu. Tabii ki makine seviyorsan biz burada makinede yapıyoruz. Yapmıyor değiliz ama mümkün olduğu kadar yapmıyoruz. Arkadaşlar taper fade'in mantığı, biraz teknik bilgi de verelim. Bunu da berberine göstermek isteyen çocuklar olacak. Burada iki parmakta bu işi bitireceğiz. Yani bu iki parmakta kademeli bir şekilde şu oksitleri buluyoruz. Oraya kadar güzel bir geçiş. Şuradan saçı uzatacağız. Ondan sonra zaten çok daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Enseyi açmanın tek bir artısı var. Senin şu güzel dövmeler ortaya çıkıyor ya.
Değil mi abi? Evet.
Bir, bir o artısı var bak. Ben sana söyleyeyim bak.
Aynen, baş, başka hiçbir artısı yok.
Yemin ederim başka hiçbir artısı yok şu ensenin ya. Burada gördüğünüz gibi işte kademeyi buradan veriyoruz. Buradaki o kalabalığı azaltıp şurayı uzun göstereceğiz. Üstleri de kestiniz mi Afrika'da ya? Her yerimi kesti.
Abi adam ne yapıyordu biliyor musun?
Ha.
Islatıyordu saçımı.
Ha.
Şöyle tutup sonra buraya alıyordu. Şöyle tutup
Bir kişi demedi ki yardıma ihtiyacın var mı?
Allah Allah. Subhanallah ya.
dur da diyemedim.
Çığlıklar, yardım çığlıkları.
Hayır buradan filan bayağı dediğin gibi kısaltmış zaten, kafanın anatomiyi de bozmuş. Ha, buradan sanki böyle tokat yemiş gibi. Kafa şu anda böyle bildiğin basılmış.
İyiyim abi, sağ ol.
<laughs> Sağ ol.
Orayı <laughs> orayı şu anda abicim.
Allah razı olsun. Başka abi?
Gerekeni yapacağız abi, sen merak etme.
Messi bambaşkasın, Messi bambaşka.
Şu basıklığı birazdan nasıl güzel göstereceğiz arkadaşlar. İşte anatomik saç kesiminin
Hala şovunu yapıyorsun.
önemi zaten burada devreye girecek. Göreceksiniz. Evet, Afrika'ya niye gittiniz? Çakalcığım anlat bakayım.
Abi hem orada yardıma muhtaç çocuklara bir gün İbo ile canlı yayında şey demiştik, gel Afrika'ya gidelim çocuklara yardım edelim gibisinden.
Ulan sizin de kafanız değişik ya.
Oradaki...
Helal olsun ama. Çok güzel yapmışsınız.
Ben sana inanır mıyım?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Sağ ol abi.
Orada çocuklara yardıma gittiniz.
Hem yardıma gittik hem bir abi ilk şeye gittik, Tanzanya.
Hangi ülke?
Oradan e, Arusha'ya geçtik. Arusha'dan dört beş saatlik mesafede bir köy vardı. Oraya arabalarla gittik. Oradaki çocuklara yardım ettik.
Allah kabul etsin.
Oradan da Cape Town'a gittik. Kendimize tatil artık.
Ha, oradan sonra da kendinize bir <laughs>
Biraz sevap işledik, biraz da günahları artık oldu. <laughs>
tartıyı diyorsun.
Aynen, dengeleyelim diye.
Tartıyı dengeleyelim dedik diyorsun ha. Allah kabul etsin kardeşim.
Allah razı olsun.
Çok iyi yapmışsınız.
Sağ olun.
Valla işin şakası bir yana, biz de mesela bu sene iftarımızı normalde hep ekiple iftar yapıyorduk.
Hı hı.
Biz de iftarımızı bu sene Etiyopya'da oradaki ihtiyaç sahiplerine verdik. Ya bütün ekibimiz adına yaptık.
Süper olmuş.
iki yüz elli kişiye adam başı ikişer tane kişiye iftar yaptırdık. Çocuklar daha mutlu oldu. Yani beraber burada yeme içme abi hep israf oluyor.
Abi kesin. Biz zaten hep yapabiliyoruz aynen.
Hep yapabiliyoruz. Gerçekten de orada yaptık. İnan buna o kadar güzel bir ambiyans vardı ki bir arkadaşımız vesile oldu bize sağ olsun. Sezer diye kardeşim Ankara'dan.
Allah
Kendisi eliyle dağıttı abi. Yani bir güvenilir de bir organizasyon oldu. Sağ olsun. Ve o beş yüz kişiye çok güzel bir şekilde bir iftar verdik. Yani herkesin karnı on katı daha fazla doydu burada.
Evet.
O yüzden de çok iyi yapmışsın.
Evet.
Gerçekten oranın daha çok ihtiyacı var abi.
Kesinlikle abi, gidince görüyorsun zaten.
Benim bir müşterim vardı. Arkadaşlar bu çok önemli. Kız arkadaşına ayrılmıştı. Beraber Cape Town'a gidecekler onlar da.
Hı hı.
Çocuk Cape Town'a gidiyor ama oradan Afrika'nın dediğin gibi bir sürü ücra köşesine gidiyor. Moralim çok bozuktu abi diyor. Kız gelmedi diyor. Sonra orada giderken elindeki bir su şişesine bir çocuğun bakışını yakalamış. Abi su su suya muhtaçlığı sen anla yani.
Oo. Tam öyle, tam öyle vallahi öyle.
Abi diyor o kadar derdim işte benim çok diyor, büyük diye düşünüyordum. Benim hiç derdim olmadığını o çocuğun o suya baktığını anladım dedi.
Hı hı hı.
Ve yemin ediyorum bak bu ara benim için çok kilit bir nokta oldu.
Gerçekten öyle.
Her zaman şükretmeyi bileceksin yani.
Kesinlikle.
Burada bizim ihtiyacımız burada her şey var gibi duruyor ama hiçbir şeye ihtiyacımız yok baktığın zaman.
Abi gerçekten yok. Yani ben oraya gidip tekrar Cape Town'a geçtikten sonra dedim ki orasının hali yani bin şükür dedim bizim halimize.
Ya
Neymiş yani cennette yaşıyormuşuz falan.
kesin kesinlikle. Kesinlikle zaten ben otuz altı ülke gezdim. Abi ben bilmiyorum ya biraz fazla memleketimi seviyorum.
Hı hı.
Gerçekten Türkiye'nin yerine hiçbir ülke tutmaz. Yani net.
Bence de tutmaz.
Ben gezerim, geri gelirim abi. Yemeğimi yiyemiyorsun, tuvaletine gidemiyorsun. Yani saçma sapan alışkanlıklar var ülkemizde.
Aynen.
Yani diğerleri daha doğrusu saçma. Bizimkisi çok güzel. Hem yemeklerimiz güzel, hem biz daha temiz bir milletiz gerçekten. Yani bu kadar ülke gezdim abi. Yani taharet musluğu diye bir şey var ya.
<laughs> Aynen vallahi.
Ya çok mükemmel bir icat ya.
Ben vallahi kullanmıyorum.
Ulan bunların hiçbiri bunu kullanmıyor. Siz nasıl bir insansınız be kardeşim?
Kullanmıyorum.
Yapacakmış, gelsin nereye yapacakmış?
Ya gel ondan sonra bu insanların... Neyse hadi. Boş ver ya.
Kullanmıyorum. Abi ben de aynen genelde yurt dışında taharet musluğu bulduğumda bayağı mutlu ediyor yani.
Gerçekten bu bile bir kritik bir benim için sebep yani.
Yani en mutlu olduğum şey oluyor.
Ya vallahi abi süper bir şey.
Ko- Kore, Kore'ye veya Japonya'ya gittin mi abi hiç?
Aa işte orası da bizimkinin bir üst segmenti.
<laughs> Nasıl onlar? Aynen.
Abi yani alttan, yandan, sağdan.
Alttan, yandan, sağdan, soldan.
Donat, donat.
Ay bir de ısıtıyor ısıtıyor yani fırça mırça var temizliyor temizliyor kardeşim.
Aynen.
Yani iyi bir muhabbet oldu ama olsun yani sonuçta iyi bir... <laughs> Ama Uzak Doğu bu arada gerçekten çok iyi.
Aynen. O yani yani bok konusunda açmışlar abi.
Yani bizim versiyonumuz. <laughs> Çok temiz insanlar abi.
<laughs> Aynen. Bayağı temizler abi.
Hepsi okumuş çocuklar. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen.
Kore'ye gittim. Kore gerçekten güzeldi. Vietnam da aynı.
Aynen ben de.
Orada da yine böyle çok güzeldi. Bir de çok saygılılar işin şakası bir yana.
Düzenliler de abi. Dışarıda sigara bile içmiyorlar.
Evet. Bravo. Kore'de dışarıda sigara içemiyorsun.
İçmiyor.
Kulübeler var abi.
Aynen.
Benim tam aradığım yer.
Aynen.
Sigara orada kulübelere giriyorlar, orada içiyorlar. Dışarıda kimse sigara içemiyor.
Çok iyi.
Japonya'da da aynıymış.
Çok iyi.
Mükemmel abi. İnşallah ülkemizde de böyle bir şey olur. Bu arada sigaraya bir örnek vereyim. yirmi yıl önce Sultanahmet Salonu'ndaydım. Bir tane Japon bak ne yaptı biliyor musun? Sigarası için yüzük kutusu gibi bir şey yaptırmış abi.
Hı hı.
Üstünde bir delik var. Oraya sigarayı söndürüyor, açıyor.
Hı hı.
Sigara izmaritini içine koyuyor, cebine koyuyor. Kutu.
Wow.
Abi müthiş.
Wow. Vay.
Dedim bu nasıl bir medeniyet ya? Bizimki ne yapıyor?
Japonya abi akıllı bir kere.
Bizimki ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> Bir de onu atma şeyi var biliyorsun değil mi?
Aynen.
Şöyle bir parabol oluşturur.
Aynen.
Ne kadar mesafe ileri atacak diye ona bakıyor. Yani o yüzden bizim ülkede gerçekten biraz daha farklı. Biraz medeniyet kısmında orada eksikliklerimiz var ne yazık ki.
Evet.
Şimdi arkadaşlar saçın yanlarını makine kullanmıyorum. Niye kullanmıyorum? Çünkü burayı uzatacağız daha demin dediğim gibi. Peki burayı fazlalık olmaması için, çünkü enseyi açtım ya. Burada da çok fazla uzun bir saç olursa alakasız duracağı için burayı birazcık kısaltıyorum. Ama tarak üstü nokta kesim tekniğiyle böyle doku vererek, dümdüz kesmeyerek, burada bir hareket sağlayarak bakın hemen parmak izim çıkıyor yine aynı şekil. Bu bizim için çok kritik bir şey, parmak izi olayı. Bunu yapacağız. Saçın üstünü çok kesmeyeceğiz. Zaten kısaltılmış. Sadece ne yapacağız? Buradaki yanla bakın bir kod farkı var. Biraz yaklaş İlaycım. Bakın burada bir berber atölyesi der ki bu saçı kim kesti? Burayı çok fazla kısaltıldığı için burada uzun saçlar var ve şapka gibi durmaması için ne yapıyorum? Bunu birbirine yaklaştırıyorum. Yani katlandırıyorum. Ve bu saç daha böyle dokulu bir şekilde birbirinin üstüne binerek devam ediyor. İşte bu bir tadilat. Şu an Çakal'ın yapılan saçı, Afrika saçını düzeltiyoruz arkadaşlar.
Kör berberden sonra.
Yapacak bir şey. Aynen, kör berberden sonra abicim bunu düzeltiyoruz. Yani burada senin şu okul tıraşını düzelttik. Şu anda okul tıraşı. Önceden vardı ya böyle berbere giderdi şimdi çocuklar. Abi beni bir okul tıraşı <laughs> yapar mısın? Okul tıraşı ne lan?
Vallahi.
Yanları kesişler kalsın işte yani.
Gerçekten.
Senin biraz Afrika'da böyle olmuş macera. Olsun, şu anda düzeldi baya. Bak şu anda senin o dalgalar bile gitmişti.
De, gel, kendine gelmeye başladı.
Baksana bak kendi kendine o senin en çok şu an sorulan şey senin şu bak dokular, dalgalar, tamam mı?
Evet.
Esasında bu dalga değil, senin saçın dümdüz ama kestiğimiz o dokuyla, katlandırmalarla, kişiselleştirme hareketleriyle saç böyle dalgalı gibi duruyor.
Hı hı.
İşte güzelliği zaten bu saçın yeniden başladı. Çünkü saç dümdüz kesilmişti. Yani saçı böyle arkadaşlar dümdüz keserseniz bu saçta bir asimetri oluşmadığı için katlandırma işlemi ne yazık ki çok fazla olmuyor. Ama bu saçı alırsanız bakın bu nokta kesim tekniği mesela. Saçın uçlarına hareket sağladım ben. Bu sefer bu saç otomatikman farklılaşıyor. Bakın hemen şöyle göstereyim. Hemen başlıyor bak. Şöyle yan. Abi şuraya bak ya. Şuraya bak Allah'ın sözü. Uzaya çıkan ilk rapçi abi adam ya. Patladı gitti. Yani bunlar önemli şeyler. Ezber saç kesmemek lazım. Bizim de yaptığımız iş zaten ezber değil, kişiye özel. Sistemimiz bu, sloganımız bu arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayın. Bunu da artık bayağı da demiyoruz ya.
<laughs> Like atmayı, yorum atmayı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, like ve yorum unutmayın. Bu algoritma böyle çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin ilk YouTuber kuaförüyüz bu arada. Çakal. iki bin altı yılında YouTube'da videom vardı.
Değil mi abi? Maşallah.
iki bin altı. YouTube iki bin beşte kuruldu. Düşün. Benim o zaman İngilizceydi.
Biraz
İngilizce turistler aklamak için bu YouTube'a girmiştim.
<laughs>
How can I get to Taksim?
Oradan işte Turkish haircut falan falan öyle videolar çekiyordum. Oradan turistleri işte Amerikalıları falan araklıyordum Sultanahmet salonunda. Şimdi iş nerelere geldi gerçekten. Artık YouTube, kimse Google'da bir şey aramıyor. Herkes YouTube'a yazıyor. Nasıl yapılır, ne edilir. Biz de hala şu anda içerik üretiyoruz. Şu an yüz milyona ulaştık izlenmede bizde.
Çok iyi abi.
Müthiş ya, bir kuaför için güzel tabii ki.
İnanılmaz.
Biz saçmalamadan yüz milyon izlendik. Ben de mesela evet biz biz saçmalayarak beş yüz milyon da izlenebilirdik ama ben onu istemiyorum.
Saç tarayarak yani. Saç tarayarak.
Onu istemiyorum abi. Evet, olmazsa olmazımız kanal kesim. Arkadaşlar işte bu katlandırmalar bu kişiselleştirme hareketlerinden çıkıyor. Çakalın en çok sevdiğiniz saçındaki o dalgalar nasıl oluşuyor? İşte böyle oluşuyor. Akıyor mübarek be maşallah. Bak görüyor musun? Abi müthiş estetik değil mi şimdi bak. Direkt böyle hop üst üste geliyor.
Vallahi öyle. Bak üst üste geliyor. Saçlarımız çok kısalmış ama ya abi.
Olsun. Şu anda ama güzel uzayacak bu saç, merak etme.
Evet, evet bence de.
Şu anda asimetriyi oluşturduk. Adam diyor ki abi diyor on dakikada nasıl kessin? Ulan otuz sene artı on dakika diyemiyorum.
<laughs> Aynen değil mi?
Nasıl diyeceksin yani? Tecrübe bu iş. Hep söylüyorum. Rahmetli babamın bir sözü vardı. Bana yemek yemekten daha kolay geliyor saç kesmek diye. Artık ben de öyle hissetmeye başladım. Sanırım ben de kaşarlaşıyorum artık. Ya bayağı eskidim bu meslekte. <laughs> Bana da artık öyle gelmeye başladı. Gerçekten tık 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 daha biz işe başlamadan bitmiş halini görüyoruz.
Beni en çok etkileyen şey abi. Usturayla yaptığım var ya.
He, tak tak. <laughs>
Kendimi Pomeryan Bo gibi hissediyorum. <laughs>
Aa, o çok iyi ya. Ama ustura gerçekten doğru kullanılırsa müthiş tepkiler veriyor saç.
Aynen bence de. Süper bir.
Mesela onu da göstereyim bu arada. Arkadaşlar onu da merak ediyor. Mesela şimdi saç usturasıyla arkadaşlar. Bakın. Saçta böyle kısalıkları bunlarla oluşturmak, bu da asimetri veriyor işte saçta. Mesela daha demin ben bunu ara makasıyla yaptım. Ama istersem komple usturayla da yapabilirim. Ki zaten çakala yaptığımız saç kesimlerinde çoğunda ben ustura kullanıyorum. Ama saç biraz uzunken özellikle kullanıyorum. Şu an saç zaten kısa olduğu için çok fazla ustura kullanmadım.
Gerek yok.
Ama şu an baksana saç.
Evet.
Valla uçuyor yani şu an abi bak. Bak bak. Patladı gitti. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Güzel güzel bak.
Yemin ederim güzeldi abi.
Şu an yine bu doğallığı yakaladık.
Evet.
Benim bir de bir seri var Çakalcığım. Gurbet elde saç kesim diye. Gidiyorum gezdiğim ülkelerdeki berberlere tıraş oluyorum. Bu da mesela en son benim de Kore'de mesela tıraş oldum.
Hmm.
Çok güzel tıraş etti. Biraz enseyi falan kötü yaptı. Vietnam'da bir tıraş oldum. Berbat.
Hı
Ondan sonra en son Hong Kong'da bir tıraş oldum. Benim saçın içinden geçti lavuk. Ya böyle bir şey yok. Uzun süredir böyle kötü bir tıraş olmamıştım. Saçı da yıkayamadılar, bilmem ne yapamadılar. Böyle saçma sapan bir tıraş oldum ama çok güzel oluyor. Sonra da gelip burada düzelttiriyorum abi. Yapacak bir şey yok. Bizim çocuklar hemen düzeltiyorlar.
Ben, benim o stil oldu.
Seninki de biraz işte gurbet elde.
Vallahi gurbet elde öyle oldu.
Yani saçın içinden geçtiler. Neyse ki şu an yavru vatan değil, gerçek vatandasın kardeşim.
Evet.
O yüzden de işi bitirdik. Böyle bırakıyorum izninle.
Evet abi çok güzel.
Kısalık bence gayet iyi oldu.
Evet. Daha kısası zaten <laughs> yok.
Yok, bundan daha kısası güzel durmaz. Böyle bırakacağım. Şimdi bir şekillendireceğiz. Nasıl şekillendirdiğimizi de göstereceğiz. Çünkü bunu özellikle çok merak ediyorlar. Bir saçları yıkayalım, ondan sonra şekillendireceğiz arkadaşlar. Evet, neyle şekillendiriyoruz ve nasıl şekillendiriyoruz? Öncelikle havluyla kurutuyoruz Çakal'ın saçlarını. Sonrasında System Professional, System Man'in maksimum jeli var. Bakın şu kadar. Gördüğünüz gibi. Aldık. Bunun özelliği saçı çok fazla yapıştırmıyor. Aynı zamanda da çok aşırı sert de yapmıyor. Ama şeklini gün içerisinde koruyor. Dikkatinizi çekiyorsa saça fön çekmedik. Saçı kurutmadık. Saçı kendi nemiyle bunu sürüyoruz ve saçı döküyoruz. Birazdan göstereceğim. Homojen bir şekilde saçı eşit olarak her yerine sürüyoruz bunu. Çok güzel kokuyor bu arada. Evet, şöyle. Sonrasında bakın. Sonrasında o dokuları ortaya çıkartacak şekilde şu parmaklarınızı böyle tırpan gibi kullanıyorsunuz. Eğer tabii böyle dokulara sahip bir saçı kestirdiyseniz. Alıyorsunuz geriye doğru, tarıyorsunuz. Sonrasında mesela örnek olarak Emirhan saçlarını biraz böyle dağıtıyor. Kendi daha böyle doğal durması için. Ama kendi kendine kuruduğunda bu saç işte ufak ufak bukleleniyor. O dalgalar ortaya çıkıyor. Özellikle biz de bunu tavsiye ediyoruz. Mesela ben o yüzden fön kullanmıyorum. Ama hava soğuk diyelim. Hafif bir Vigo'yla sen delikanlı çocuksun.
Ben yine kullanmıyorum. Ha vallahi.
Yani rüzgarının sert, yiğidinin mert olduğu Bursa'dan geliyor. <laughs> O yüzden burada şu anda çok isterlerse Vigo kullanabilirler. Mesela sinüziti vardır vesaire, problem vardır.
Ha aynen. Sinüzit olan problem abi.
Sinüzit çok büyük problem. Burada biraz Vigo kullanabilir arkadaşlar. Bakın şu hareket çok önemli. Şu saç görüyorsun akıyor. Mübarek akıyor be abi. Kuruyunca daha da doğallaşacak. Şimdi ondan sonra tık istediğin gibi bu arada oynayabilirsin. Mesela canın sıkıldı. Bu saçı sağa tarayabilir. Bakın. Bir davete gidecek örnek olarak bu saçı sağa doğru net bir şekilde böyle side part dediğimiz ayrım yapıp kullanabilirsin. Çok rahatlıkla kullanabilirsin mesela. Bunu da böyle düşürebilirsin.
Hı
Bence müthiş. İstiyorsan günlük doğal kullanmak istiyorsan yine senin stilin, dağıtabilirsin.
hı.
Ortadan ayırabilirsin. Middle part.
Aynen.
Ya hepsi uyar. O yüzden istediğin gibi kullanabileceksin kardeşim. Evet, ben şimdi şöyle üç yüz altmış gösteriyorum. Gördüğünüz gibi o kısa kesilen yeri ben uzun bırakarak ve aynı zamanda şu oksipitalin üstünü biraz kısa keserek enseyi natürelden yukarı doğru çıkarak kafanın arkayı biraz daha düzelttim. Tabii ki biraz daha uzun olsa çok daha güzel olacak ki uzayacak. Şöyle geleyim. Evet, buradan da göstereyim. Şu doğallığı görelim. Saç mesela müthiş doğal duruyor şu anda Çakal. on numara. Sen ne diyorsun? Son cümlelerini alalım abi.
Abi uzaması için sabırsızlıkla bekliyorum. Tohumları attık.
<laughs>
Çiçe çiçeğini yazın yiyeceğiz.
Evet, meyvelerini abi. Bir sonraki, bir sonraki tıraş bunun meyveleri yenir.
Meyvelerini.
Ben sana söyleyeyim.
Aynen, kesin, kesin yenir.
Evet, şöyle finali de böyle çekmiş olalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bir sonraki videoda hangi fenomenin olmasını istiyorsanız yorumları bırakmayı unutmayın.
Aynen. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.